Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber koronavirüs deneyimi yapacağız.
Evet.
Bizim burada suyumuz var.
Bir de ben merhaba diyeyim Murat.
Evet annem.
Merhaba arkadaşlar, ben de Murat'ın annesiyim.
Gel annem, sen buraya otur.
Tam sen otur paşam, yok teşekkür ederim, ben seni çekeyim.
Şimdi suyumuzu virüs için suyumuz var.
Murat ne hazırladın virüs için? Anlat bayım. Evet, suyu var Murat'ın.
Karabiber e, karabiberimiz var.
Evet.
Ve birazcık da deterjanımız var.
O çubuk neci peki?
Onun üstüne dökmek için.
Ha, kulak çubuğu değil mi? Şimdi evet anlat.
Tamam. Şimdi o zaman döküyorum suyumuzu.
Suyu yavaş dök. Yavaş dök. Evet, suyu döktü.
Evet arkadaşlar, böyle bir bardak su almanız yeterlidir.
Virüsten kurtarmak için ne yapmak lazım Murat?
Ee, ellerimizi yıkamamız lazım.
Korunmak için? Evli ellerimizi, sonra kolonyalamamız lazım. Değil mi?
Evet.
Evde kalmamız lazım. En önemlisi o. Dışarıya çıkmamamız lazım virüs bulaşmaması için. Değil mi? Bir de biz İstanbul'da yaşadığımız için virüs daha çok değil mi İstanbul'da?
Evet arkadaşlar.
İstanbullular lütfen evde kalın. Sen de söyle Murat.
İstanbullular lütfen evde kalın.
Değil mi? En çok kalalım, virüs bitsin, kurtaralım. Sokağa çıkalım, parkımıza gidelim. Arkadaşlarımız gelsin, akrabalarımız gelsin. Hep eve hapis olduk maalesef. Değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi kaçacaklar koydum.
Neye koydun? Karabiber koydun mu? Ama karabiberi dağılmış. Biraz karabiber koy, toplu halde dursun. Dağıtma, sallama. Heh, sallama. Şimdi karabiberi ne yapacaksın? Üstüne koyacaksın deterjanı, değil mi?
Evet o.
Dur karıştırmadan. Heh, karıştırmadan kaçıyor mu bir bakalım deterjanı koyunca virüsler. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Deterjanı koyduk. Virüsler böyle kaçıyor. Demek ki el yıkamak çok önemli, değil mi?
Hı hı.
Elimizi bol bol bir daha batır Murat Paşam. Batır. Kaçıyorlar mı yine? Bir daha bak. Oo bak. Sabunun değdiği yer, deterjanın değdiği yer hemen toplanıyor virüsler bir tarafa. Kaçıyor. Çek elini. Evet, böyle gördünüz mü? Kenara topladı. Demek ki doktorlarımız doğru söylüyor. Ne yapacağız Murat?
Ellerimizi ve e, yirmi saniye yıkamamız lazım ellerimizi.
Nasıl yıkayacağız Murat? Anlat bakalım, göster. Öğretmenin okulda size anlatmış değil mi?
Böyle.
Bu arada Eyüp Hoca'ya da selam söyle bakalım hocana.
Eyüp hocam seni çok seviyorum desene.
Evet hocam, sizi çok seviyorum.
Değil mi? İyi ki var öğretmenlerimiz.
Şu,
Allah eksik etmesin onları da.
şöyle, şöyle yapıyoruz.
Böyle. Heh. Ne kadar yıkıyoruz?
yirmi saniye.
yirmi saniye değil mi? Sabunluyoruz değil mi? Şey olmasın diye.
Evet. Evet.
Mikroplar gitsin diye.
Böyle sana.
Evet, evet. Virüs bitince ilk işin ne olacak Murat? Söyle bakalım. Hadi söyle, ne yapacaktık ilk? Hadi. Ne yapalım? Sivas'a gidecektik. Değil mi?
Sivas'a mı gideceğiz?
Evet, öyle diyordun ya. Döne teyzene gidecektik ya hani. Hayal kuruyordun.
Oo.
Hı? İnşallah biter bu virüsü, kurtarırız da. Tamam mı paşam? Deney böyle. Deterjanı koyunca karabiberler böyle kaçtı arkadaşlar. Muratcığım kapayalım mı?
Evet.
Bak. Bay bay de.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.